Kitap Künyesi'nden merhaba. Bugün raftan aldığımız kitap Yusuf Atılgan'ın ilk eseri Aylak Adam. Yusuf Atılgan bu eserle 1958 yılında Yunus Nadi Roman Yarışması'na katılmaya karar verir. Hayatının büyük bölümünü geçirdiği Manisa'dan başvuru için İstanbul'a gelir. Yarışmaya son gün, son saat yetişir. Kitap seçkin yazarlardan oluşan kuruldakileri epeyce zorlar. Şiddetli tartışmalara varan fikir ayrılıklarına sebep olur. Behçet Necatigil birincilik ödülünü Atılgan'a vermek istese de Orhan Kemal'in kesin itirazlarıyla Aylak Adam ikinci olur. Fakir Baykurt'un Yılanların Öcü romanı birinciliği alır. Üçüncülük ödülü Ne Ekersen romanıyla Mehmet Seyda'nındır. Yarışmayı düzenleyen Cumhuriyet Gazetesi birinci ve üçüncü romanları gazetede günlük yazı dizisi halinde yayımlar. Yani tefrika eder. Ama Aylak Adam'ı yayımlamaz. Sonradan Refik Durbaş ile yaptığı röportajında gizli kırgınlığını dile getirir Atılgan. Şöyle söyler. Gerçi tefrika edilirse ayrıca bir para almayacaktım. Tefrika edilecek bir roman değil diye düşünmüşler galiba. Ama tefrika başına 3-4 gün sonra bir özet koyarlar ya, işte onu hep merak etmişimdir. Bir yıl sonra 1959'da eser Varlık Yayınları tarafından okuyucuyla buluşturulur. Buluşur buluşmasına ama döneminde kitlesini yakalamış diyemeyiz. Eserin okuyucu, yayıncı ve bazı yazarlar tarafından zamanında neden bu kadar dışlandığını anlamak için dönemi biraz yakınlaştıralım. Türk Edebiyatı'nın yenilenme konusunda en çok sancı çektiği zamanlar 1950'ler. Dönem, köy ya da diğer adıyla Anadolu Edebiyatı'nın zirvesindedir. Çoğu yazar belirginleşen düzen sorununu toplumcu gerçekçi bir anlayışla ezilen köylüyü anlatarak ele almıştır. Ama Atılgan'ın kalemi topluma değil, insanın iç dünyasına yöneliktir ve kendi özüne, içinde yaşadığı dünyaya, üyesi olduğu topluma yabancılaşmış olan bireyi işlemeyi tercih eder. Bu özellikleriyle Aylak Adam, modernist Türk edebiyatının da ilk örneklerindendir. Şu an elimde bulunan kitap, Yapı Kredi Yayınları 2014 Eylül basımı. Toplam 155 sayfa. Bir yıllık bir zaman diliminde mevsimlere ayrılmış bölümlerden oluşan roman, kış mevsimiyle başlar. İlk yaz, yaz ve güz olarak devam eder. 28 yaşında ve tedirgin olarak tanıdığımız ana kahraman C'nin ağzından bilinç akışı tekniği ve sade bir dille yazılmış. Romanın ilk satırları şöyle. Birden kaldırımdan taşan kalabalıkta onun da olabileceği aklıma geldi. İçimdeki sıkıntı eridi. Bu sıkıntı garsonun yüzündendi, öyle sanıyordum. Paltomu tutarken yüzünü görmüştüm. Gülmekten değil, sırıtmaktan kırışmış gözleri, ne derler, sırnaşık mı? Yok, yılışıktı. Para versem eli elime yapışacaktı. Vermedim.
Aydın bir kişi olan C'nin ismi yoktur. Ad verilmesi kişinin topluma kabul edilmesinin ilk aşamasıdır. Ancak C gibi anti kahramanlar toplum tarafından kabul görmemesinin, onaylanmayışının bir simgesi olarak isimsizdir. Ayrıca C babasından nefret ettiği için ailesinin ona verdiği adı kullanmak istemez. Monoton şehir hayatının, yalnızlığın ve iletişimsizliğin olduğu modern toplumda C gibi birinin konuşacağı kimse yoktur. Rahatça yaşayabileceği tek dünya iç dünyasıdır. Babasından kalan emlaklardan aldığı kiralarla geçinebilen C çalışmamaktadır. Günlerini kitap okuyarak, kahvehanelere, restoranlara, barlara giderek, film izleyerek, bol bol yürüyerek, üniversite öğrencileri ve sanat çevresinden arkadaşlarıyla sohbet ederek ve durmadan düşünerek geçirir. Roman boyunca biz de Beyoğlu sokaklarında C ile beraber gezeriz. Sinemaya gideriz. Aynı pastaneye gidip aynı sandalyeye oturur, saatlerce dışarı izleriz. Ayşe'nin kollarında soluklanırız kimi zaman, kimi zaman da Güler'le sokaklarda gezer, sohbet ederiz. Çoğunlukla da paltomuzun yakasını kaldırır, ellerimizi cebimize sokar, kalabalığa karışırız. C toplumun benimsediği tüm değerleri sahte ve gülünç bulduğu için yalnız. Hayatın içinde tutunmaya değer bir şey bulamadığı içinse aylaktır. Edebiyatımızda tutunamamak kavramından bahseden ilk kitaptır Aylak Adam. Oğuz Atay, 700 sayfalık kült eseri, tutunamayanları bu kitaptaki bir pasajdan esinlenerek yazar. İşte ilham kaynağı olan o cümleler şunlardır. Dünyada hepimiz sallantılı, korkuluksuz bir köprüde yürür gibiyiz. Tutunacak bir şey olmadı mı insan yuvarlanır. Tramvaydaki tutamaklar gibi uzanır tutunurlar. Kimi zenginliğine tutunur, kimi müdürlüğüne, kimi işine, sanatına. Çocuklarına tutunanlar vardır. Herkes kendi tutmağının en iyi, en yüksek olduğuna inanır, gülünçlüğünü fark etmez. Küçük yaşta annesini kaybeden C, teyzesi tarafından büyütülür ve roman boyunca tek tutamağını yani gerçek sevgiyi yaşayacağı kadını arar. C'nin aradığı o kadın, B'nin de ismi yoktur. Böylece C gibi onun da yerleşik değerleri reddettiğini söyleyebiliriz. C, B'yi ararken aslında sürekli ona teğet geçer. Yolda, tramvayda ya da kumsalda B'ye çok yaklaşır. Tam oldu olacak derken B'ye bir türlü erişemez. Kitabın son satırları şöyle. Sustu. Konuşmak gereksizdi. Bundan sonra kimseye ondan söz etmeyecekti. Biliyordu, anlamazlardı. Her eserin sahibinden izler taşıdığını iddia edenler var. C'nin romanda hep kulağıyla oynaması, Yusuf Atılgan'ın da gerçek yaşamdaki bir alışkanlığı. Romanın son kelimesini döneminde anlaşılmayacağını bildiği için yazmış olabilir mi? Ne dersiniz? Anlamazlardı diyor. Oysa kitap akıcı ve yalın dili sayesinde bence günümüzde oldukça kolay okunabilen, yormayan bir metne sahip.
Umarım pek çok ilkin kitabı Aylak Adam'ı merak edip okur. Atılgan'ın dünyasından kendinize ait yeni bir şeyler bulursunuz. Sonraki bölümde yeni bir kitapla tanışana kadar kitap künyesinden ayrılmayın. Hoşça kalın.